Oho, herkes pusuyor mu? Ne yapıyor anlamadım ki. Nerede bu millet? Oha lan. Body yedi. Kanka o tahta delinmiyor biliyor musun? Bana mermi geçmiyor oradan. Bilmiyorsan öğreteyim dedim. Zınk. Hadi lobiye.
Okay, guys. Um, no game sound. Wait. Looks nice. Dude, is there people not not even moving? Ay ay ay. Ay ay ay.
Ah! Oh my God, he's so awkward, dude. Surely he hears me get shot and he re-peeks that, but he's just gonna run up the tower. La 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 la.
Sağ vurdu ya.
Bir bu eksikti ya. Bir bu eksikti gerçekten, bir bu eksikti.
Harbi ya.
yirmi tane takımın arasında kaldık anasını satayım ya.
Helal sana.
Above us.
Someone killed.
I reckon. I love it.
Şurada lan döne ne o? Apa çıktı adam. Şey direğin arkasında bir numara. Şura bir bir. Bak smoke atıyorlar. Geçeceklerdi ama şurada.
Lan size bombaya geliyor. Bir hit bile vuramadım.
Orada bir nak daha var.
Adam şeyde şeyde.
Tamam öldüler.
Başka?
Bir takım bitti.
Ben şurada
zweihundertfünfzig.
Kommen hier wieder raus. Neu. Kommt. Oh, wo hat denn der mir jetzt geholt?
Flash attım. Kaçtı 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 gel.
Benim olduğum taraf.
Üst, üst katı flashlıyorum. Üst katı flashladım.
Bura bura.
Kaçıyor kaçıyor üst kata kaçıyor koş. Flashladım onu. Çık yukarı vur çık yukarı vur. Koş önde arkada.
Bir daha var içeride, dikkat et.
Koş koş koş.
Onu nakladım çocuktu evet.
Tamam. altı kilo. Of. Çiçek.
Tá cego de novo.
Meu Deus.
É porque o ping dos caras é muito bom, mano.
Nossa.
Eu nem vi o corpo, nem tinha visto ele, ia vi só a bala batendo em ti.
É, o corpo, o ping dos caras é muito bom, mano. Os caras só entram.
Dışarıda olabilir kan, dikkat et.
Nak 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 nak.
Atlayan oldu.
Abi bir tane daha var. Helal.
Bu tarafta iki kişi kaldı önümde.
Cam basıp geleceğim.
Ben de cam basıp hiçbir şey yok.
Bitirmedim ben belki.
Ben de bitirmedim, bir dakika dokunmadım çocuğa. Kalemde oynuyorum.
Kit var mı Ersan?
Var gel.
Atsana bana. Tam işaretimdeydi iki kişi.
Alıyorum rezi, rezdeyim haberiniz olsun.
Nerede bunlar ya?
İşaretimdeydi kanka iki kişi. Şurada bir saniye. Şurada iki kişi.
Ev içi duyuyorum.
Geliyorum Helal.
Bitirdim. Şey yapmasın diye.
İşaretli sanırım.
Kaldırabilir.
Şu evin çatısında. Arkaya geçti, arkaya macına. Çatının.
Anladım onu.
Helal.
H S'li, o işaret, işaret H S'li, işaret H S'li.
Love you, Morty.
Oh my god, how did he live?
One's one on low.
Jansen.
Holding a corner there, I think. Oof. The headshot. No helmet.
O yerde. Hayda. Helal. Hadi uzan ben sana, sen ne yaptın?
Oyuncu bunlar ha.
Tamam da sen gidiyorsun yine kafana göre.
Tamam öldüler.
Jeg ser folk eh, venstre for oss. Nei. Flytter den litt.
Åh. Jeg har ingen fin.
Şu, şu çocuğu öldüreceğim ilk önce ya. Geber.
Бля, а у меня патронов не было. У меня не было патронов. Я отменил перезарядку.